Ben geldim.
Ay, ödümü kopardın.
<laughs>
Aa,
Bebe Ruhi seni.
Gorfo, nasıl gelebildin buraya?
Benim güçlerime bir şey olmadı ki. Boşuna bana kahraman Gorfo demiyorlar.
Oyuncaklar dünyasında durumlar nasıl?
Çok kötü. Kulina hemen bir şeyler yapmalısın. Oyuncaklar donmak üzere. Gerçi kahraman Gorfo var ama yine de sen bir şeyler yap.
Ah yazık, görüyor musun sen şu işi?
Bana bak Gorfo, şimdi beni çok iyi dinle.
Tamam.
Benim de gücüm kalmadığı için geri dönemiyorum.
Aa!
Bu işten kurtulmamızı sağlamak sana düşüyor.
Göreve hazırım komutanım.
Şimdi hemen oyuncaklar dünyasına gidip kütüphanedeki 275 yıl önceki kayıtlara bakacaksın. Aynı durum o zaman da yaşanmıştı. Hemen bakıp bu beladan nasıl kurtulmuş öğren ve buraya gel. Anladın mı?
Tamam anladım Kulina. Görevi yerine getirmeye hazırım.
Hadi çabuk git o zaman.
Gidiyorum.
Ay ne oldu?
Ay bilmiyorum. Sihir yapamıyorum. Sanırım ben de gücümü kaybettim.
Olamaz, işte şimdi yandık.
Şaka yaptım şaka. <laughs>
Ay zevzek seni. Çabuk, çabuk git.
Tamam canım. Gittim işte.
Arkadaşlar, sanki hava düzeliyor. Baksanıza.
Umarım. Çünkü artık dayanacak gücüm kalmadı. Benim de. Of.
Güzel. Çok güzel. Demek yıldız geçip gidince bu durumdan da kurtulacağız. Tamam o zaman sorun yok. Aa, bir dakika. Bu da ne böyle? Olamaz. Bunu hemen Kulina'ya söylemem gerek. Hemen onun yanına gitmeliyim. Ay. Yıldız uzaklaşıp gidince her şey eski haline dönecek.
Oh çok şükür.
Oh.
Ancak bir şey var.
Ne?
Yıldızın etkisi geçene kadar oyuncaklar dünyasına dönmek zorundasınız.
Ay nasıl yani?
Eğer gece yarısına kadar oyuncaklar dünyasına dönmenin bir yolunu bulamazsanız 100 yıl dünyada kalmak zorundasınız. Hem de sihir güçleriniz olmadan.
Aa!
Gorfo, sen şaka mı yapıyorsun?
Hayır, kitapta öyle yazıyor. Ben ne yapayım?
Olamaz. O halde gece yarısına kadar bir yolunu bulup mutlaka dönmemiz gerekiyor, öyle mi?
Dönemezsen de merak etme. Başperi ben olurum Kulina. 100 yılcık idare ederim oyuncaklar dünyasını.
Gorfo, sanırım sen tamamen silinmek istiyorsun. Hah.
Sihir gücün olmadan bunu nasıl yapacaksın bakalım?
Kapat çeneni zevzek.
Bu arada kadim dostum Şoker nerede?
Ne bileyim?
Hı?
Ah.
Nasıl yani? Kulina gece yarısına kadar buraya dönmezse hep dünyada mı kalacak?
Evet.
Ama bu nasıl olur?
Hala güçlerimiz yerine gelmedi Gorfo. Bu işi lütfen hallet.
Ha, değerimi anladınız mı şimdi?
Hadi Gorfo. Şimdi senin ego problemlerine uğraşamayız. Çabuk bir şeyler yap.
Canım bu kadar telaşlanmayın. Ne var yani, Kulina dönmezse başveriniz ben olurum, ne olur?
Gorfo!
Tamam tamam, kütüphaneye gidiyorum. Bu işe bir çözüm bulacağım. İşte acele etmeliyim. Burada bir yerlerde bir şeyler yazıyor olmalı. Bakayım. Ah, Kulina'yı bu beladan kurtarırsam vesikalık bir kafa olmaktan kurtulup eski halime dönebilirim. Hatta rica etsem ayaklarımı da geri verir mi acaba? Ah, bir bakalım şimdi. Ha işte. Ama bu formülden hiçbir şey anlamadım ki ben. Neyse, Kulina'ya bunu hemen söylemeliyim.
Ay. <laughs> Çok az zamanımız kaldı Kulina, ne yapacağız? İnanamıyorum ya. Geleceğimiz saçma sapan bir çizgi kafanın elinde.
Ay Şoker, kurtulun da kim kurtarırsa kurtarsın, öyle değil mi?
Yok yok. O aptal mahluktan hiçbir ümidim yok. Ne yapacağız biz? Beni 9-5 çalışan bir banka memuru olarak düşünebiliyor musun Kulina? Yok, ben böyle bir hayata katlanamam Kulina.
Sen de beste yapar şarkıcı olursun yine.
Aman o da zor bir hayat be Kulina. Hayranlar filan, bir rahat yok.
Tabii alışmışsın ekmek elden su gölden yaşamaya. Konuşuyorsun şimdi. Bir de insan olacağım diye tutturdun. Hayatta yapamazsın sen.
Merhaba.
Ah Gorfo, geldin demek. Bir çözüm bulabildin mi?
Hı hı.
Şu hale bak. Bir patates kafanın eline kaldık.
Hı.
Ay, yapmasana be.
Hı.
Ya Kulina, şuna bir şey söylesene.
Ay ikinizin kavgasını çekemeyeceğim artık. Hadi Gorfo söylesene, bir formül bulabildin mi?
Evet ama bir şartım var.
Ay neymiş?
Gücüne kavuşunca beni eski halime getireceksin.
Aman peki peki, hadi söyle.
Ama ayaklarımda olacak.
Şansını fazla zorlama Gorfo.
Tamam tamam söylüyorum. Oyuncaklar ülkesine ancak şimdi size formülünü vereceğim iksiri içerek dönebilirsiniz. Ve bu iksiri gece yarısı olmadan içmeniz gerekiyormuş.
İksirin formülünü getirdin mi?
Hepsini ezberledim. Şimdi iyi dinleyin. Aynını bir kez daha tekrar edemeyebilirim.
Hadi Gorfo söyle hemen.
Tamam söylüyorum.
5 avuç çörek otu, 2 çay kaşığı zencefil, 4 adet hamam böceği, 4 adet yumurta ve 81'in kara kökünü al, 3'e böl, sonra da 2 ile çarp, o kadar da kaşık zeytinyağı. Bunu karıştırıp içeceksiniz o kadar. Sonra da zaten her şey normale dönecek. Aa, oyuncaklar dünyasında hava normale döndü bile, merak etmeyin.
İyi güzel de ben bu kara kökü meselesinden hiçbir şey anlamadım. Ha Şoker?
Bu mahlukatın bulduğu çözüm bu kadar olur işte.
Aa,
Ben şimdiden bir CV hazırlasam hiç fena olmayacak. İş başvurusu için gerekecek. <laughs> Seni var ya seni.
Ne?
Karakök ne demek acaba? Kara bir ağacın kökünü mü karıştıracağız acaba iksire? Ormana mı gitmemiz gerek şimdi yani? Sersem!
Yapma.
Bir şeyi doğru dürüst öğrenemiyorsun.
Gorfo, bir çözüm yolu bulabildin mi? Çok az zamanımız kaldı biliyorsun.
Ne yapayım?
Bu aptal şey karakökten falan bahsediyor. Hiçbir şey anlamadık gitti. Uf, sonsuza kadar burada kalacağız.
Ben de bir formülde ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. 81'in kara kökü ne demek acaba?
Kara kökü mü? Bu bir matematik problemi olmalı.
Kulina, O zaman sen bunu çözersin.
Evet evet.
Sihirli güçlerim olsaydı tabii ki çözerdim. Ama şimdi nasıl yapacağım Şoker Efendi?
Demek matematikte bir tek kötü olan ben değilmişim. Yaşasın.
Ay peki şimdi Nana, sana iksir yapmamıza gerekli olan şeyleri söyleyeceğim. Çörek otu, zencefil falan.
Tamam, mutfaktan hallederim hepsini.
Peki hamam böcekleri?
Bahçeyi araştırırım.
Ay geriye sadece şu problemi çözmek kalıyor. 81'in kara kökünü al, 3'e böl, 2 ile çarp, bir kaşık da zeytinyağı falan. Emre, sen bunu çözemez misin?
Şaka yapıyorsun galiba Kulina. Bir dakika, bunu kimin çözeceğini çok iyi biliyorum.
Ben de malzemeleri getireyim.
Hadi Nana.
Ne? Ben çözemedim.
Her şey düzelecek Kulina.
Teşekkür ederim.
Seni var ya seni.
Ne var ne var? Korkmuyorum işte.
Mahvedeceğim seni, mahvedeceğim.
Bana el uzatma, tamam mı?
Ay kavga etmeyin dedim size ya. Aa misafiriz burada.
Hadi ne soracaksan çabuk sor. Annemle babamın yanında olmak istiyorum.
Tamam. Bir matematik problemi çözmeni istiyorum.
Matematik problemi mi?
Evet.
Gecenin bu saati neden böyle bir şey yapacakmışım?
Lütfen, çok önemli. İnternette yazıştığım bir çocukla iddiaya girdik. Bir problem yazdı. Bunu 10 dakika içinde çözemezsin dedi. Ben de çözerim dedim.
İyi ya çöz öyleyse, madem böyle bir şey girmişsin.
Emre, ben bahçedeyim. Odada buluşalım, tamam mı?
Tamam Nana.
Siz neler çeviriyorsunuz?
Hiç. Hadi şu problemi çözecek misin?
Bu sana 50 YTL patlar.
Delirdin galiba. Matematik kitabı yaz demedim. Sadece bir problem çözeceksin ya.
Sen bilirsin.
Tamam. Halledeceğim. Makbuş'tan alıp hemen getireceğim. Sen şimdi 81'in karekökünü alıp 3'e bölüp 2 ile çarpacaksın. Yapabilir misin?
Yaptım bile.
Gıcıksın ama inanılmazsın.
50 YTL.
Ya getiriyorum.
Of! Nerede kaldı bunlar?
Şu karaköklü problemi sihir olmadan kim çözebilir ki?
Ama Özge çok para ister. Emre bu işi hayatta halledemez.
Nana malzemeleri hazırlayabildi mi acaba?
İşte.
Ay geldi bile.
Hepsi tamam. Emre de Özge'ye problemi çözdürmeye çalışıyor.
Aa güzel.
Zamanımız az kaldı hadi ama.
Çocuklar.
Ay bir şey oluyor. Saklanalım mı?
Aa işte şimdi yandık babam.
Ay yandık.
Tamam ben hallederim.
Tamam. Ay dikkat et.
Al Kulina.
Ne yapayım? Her şey tamam, zeytinyağı hariç.
Ne? Harika olacak.
81'in karekökü 9. 3'e böl yine 3.
Güzel.
2 ile çarp 6. İşte bu kadar.
Heh, sanki kendi çözdü.
Evet Özge çözdü ama bu bize 50 TL patladı. Ne haber?
Oo çok pahalıymış.
Problem tamam mı?
Tabii ki. 6 kaşık daha.
Hah ver. 1, 2, 3, 4, 5.
Ay nasıl içecekler bunu?
6.
Bu ne ki? Biz daha neler içtik bir bilsen.
Hadi Şoker çok konuşma da iç şunu.
<laughs>
Hepsini bitirme, bana da bırak.
Ay nasıl içiyorlar anlamadım. Ay işe yaradı. Görüşürüz.
Bu işte bu kadar.
Ne oldu? Gidebildiler mi?
Nihayet.
Benim de 50 YTL'm uçup gitti. Neyse, ne yapalım?
İşte.
Kulina nerede?
Şokerle ikisinin gelmiş olması gerekiyordu.
Hayır, gelmediler.
Nasıl yani? Ha işte.
<laughs>
Yaşasın!
Hoş geldin.
Evet, ben çözdüm. Ben bir kahramanım.
Evet, çizgi film kahramanı.
Teşekkür ederim. Çok güzel. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz.